Kupa Ajansı'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Koray abiyle birlikte Avrupa Şampiyonası'nı konuşacağız. Milli takımımız Türkiye Portekiz karşısında ağır bir yara aldı. Ee, bunu konuşacağız. Ee, grupta diğer maçı konuşacağız. Gürcistan, Çekya. Belçika'da e, bugün Romanya'yı mağlup etmeyi başardı. Ee, her şeyi enine boyuna konuşacağız Koray abiyle. Ama sanki yenilgiden daha ziyade aslında umut edemediklerimiz, e, göremediklerimiz, geleceğe dair e, kırılan heveslerimiz mi var abi? Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Herkese merhabalar. Evet. E, güzel bir e, gün olmadı hepimiz için Mert. Zaten şimdi detaylandıracağız bunu.
E, milli takımımız aslında e, ben Portekiz'e yenilmesi belki çok kötü bir skor kabul edilmeyebilir. Ben Portekiz'e yenildiği için değil de biraz geleceğe dair soru işaretleri var kafamda abi. Yani e, Montella maçtan önce dedi ki evet savunmadaki zafiyetimiz farkındalar ama biz ileri uçtan itibaren, forvetten itibaren e, savunma yapacağız dedi.
Çok.
Bunun için önde iyi bir baskı kurgulaman lazım. Ön alan presini iyi gerçekleştirmen lazım. O yapılmadı. E, doksan dakika o pres yapabilecek oyuncular da yoktu sahada açıkçası. E, kadro tercihi olarak da. E, geriden oyun kurmaya çalıştı. Geriden oyun kurabilecek bir savunma hattımız olmadı, yoktu. E, yani Portekiz e, evet bazı anlar şey dedik, aa fena değil, biraz ritim tutsak belki bir şeyler olabilir dedik ama yani Portekiz istediği an, vitesi arttırdığı an kaleye çok rahat gelebildi. Ee, üç sıfır net bir skor ki ikinci golde zaten bir hediye ee, açıkçası. Sen nasıl yorumluyorsun mücadeleyi?
Evet. Evet. Ya bir kere öncelikle tabii ki hepimiz için çok büyük bir hayal kırıklığı oldu Mert. Ama sen başlangıçta çok doğru söyledin. Aslında Portekiz'e kayıp aslında böyle karalar bağlamamızı gerektiren bir durum değil. Ama çok fazla aması olan bir maç oldu. Yani şimdi Gürcistan maçının en önemli isimleri, ya bir kere işte böyle bir maçtan sonra Portekiz maçına dört farklı isimle çıkılmaz. Hadi Mert Günok, Altay'da Mert Günok'un rahatsızlandığı söyleniyor. Tamam, hadi onu bir kenara koyacağım ama Arda Güler'in
Abi o zaman da Uğurcan çıkar. Yani Altay bu sene bir maça çıkmış.
evet.
Bir maça.
Bence, yani bence de yani Uğurcan bu takımın üçüncü kalecisi değildir ama Uğurcan'ın bir röportajından sonra zaten ona hocanın da taktığını hepimiz biliyoruz. Açık ve net söyleyeyim.
O zaman almayacaksın kadroya.
Evet, bu zaman almayacaksın. dört beş tane daha kaleci var. Onlardan birini alacaksın. Ama Altay zaten bu sezon neredeyse hiç oynamayan bir e, kaleci konumu. E, onun dışında e, ben demin de söylediğim gibi Arda'nın yorgun olduğuna inanmıyorum. Mert Müldür'ü neden kestiğini anlayamıyorum. E, artı ya Barış Alper Yılmaz'ı bu kadar pasifize etmemizi anlayamıyorum. Yedeklerde üç tane forvet var ve hiç oyuna girmiyorlar. Semih, Cenk ve Bertuğ'dan bahsediyorum. O zaman niye aldın? Yani e, Barış Alper'i de e, kaybediyoruz. Yani Barış Alper'i orada oynatarak bence
Yani sol veya sağ tarafta oynatıp dediğin gibi daha verimli kullanabilirdik açıkçası.
evet. Yani e, Yunus Akgün nereden çıkıyor Mert? Yani Yunus Akgün nereden? Tamam, Adana Demirspor'da sen Samet ve Yunus Akgün'le başarılı günler geçirmiş olabilirsin hocam ama yani burası milli takım, Adana Demirspor değil. Yani Yunus Akgün'ün buradaysa e, açık ve net söyleyeyim, bu sene yerden yere vurduğum Cengiz Ünder bile milli takıma daha mantıklı bana göre Yunus Akgün'den. Kadroda olur, oynatmazsın ilk on bir ama tecrübesiyle belki bir maç kullanırsın. Bana, ben öyle düşünüyorum. Herkese göre değişebilir.
Tabii.
Yani e,
Yani Yunus varken herkes bu tartışmaya girilebilir tabii ki abi.
evet. Yani kimse kusura bakmasın. Ya bir kere kabullenilmişlik beni çok üzdü bugün. Yani ben maçın başından sonuna kadar e, bu hiç kazanabileceğimize inandığımızı düşünmüyorum bu maçta. E, Portekiz de öyle ağam şahım bir futbol oynamadı. Yani Portekiz de herhalde bu kadar rahat bir maç beklemiyordu bence. E, o yüzden e, dediğim gibi gruba baktığımızda Portekiz yani aslında çok normal gidiyoruz Mert. Gürcistan'a yani biz kafamızda Gürcistan'ı yeneriz. E, Portekiz maçı zor kaybederiz. Son maç Çekya'ya bir puan ya da üç puanla en kötü üçüncü çıkarız diye düşünen biriyim ben. Ama ya Portekiz Çekya maçını izledikten sonra ben bugün tabii daha başka şeyler hayal etmiştim. E, Ve çok büyük hayal kırıklığı oldu. Hep söylüyorum. Yani Montella milli takımın gelecek için çok ümit verdiğini, ya bu turnuvadan bahsetmiyorum ben, gelecek için çok ümit verdiğini düşünmüyorum. Ee, hocanın yetersiz olduğunu düşünüyorum. Açık ve net söylüyorum. Ee, o yüzden de bu turnuvadan sonra inşallah gerekli e, önlemler alınır. Yani bu federasyon herhalde gidecek ama yeni federasyon gelirse inşallah gerekli önlemler alınır. Yani ben bugün e, maçta skor anlamında geriye düştükten sonra üç tane hücum oyuncusundan bir tanesinin sahaya, sahaya atılmamasının mantıklı bir açıklamasını e, bulamıyorum çünkü. Gerçekten bulamıyorum.
Tabii ki ya. Yani elinde üç tane golcü var. iki maçta da oynatmıyorsun. Yani iki maçta bir dakika oynatmayacaksan sen bu adamları kadroya niye aldın? Gerçekten ayrı bir soru işareti. Dediğin gibi yüzde yüz katılıyorum. Yani ayrıca yani, e, madem Arda çok yorgun, üç sıfırken niye alıyorsun yani?
Daha demoralize etmek için mi alıyorsun?
Bırak Çekya maçına. Çekya maçına hazırlansın o zaman. Madem Arda'nın hali yok, sakatlık riski var. Oynatma hocam o zaman Arda'yı. Eee, açıkçası ben çözemedim.
Yani.
Orkun yani bana göre şu anda Çekya maçında başlamaması gereken bir oyuncu açıkçası.
Kesinlikle öyle.
Eee Yani s bakıyorum stopere, ya Samet Akaydın çok aldatıcı bir Gürcistan maçı oldu.
Kesinlikle öyle.
O zaman da demiştim rakip paylaşımı çok sıkıntı diye. Ya o hat şimdi hata o golü de Altay'ın da hatası çok abi, Samet'in de hatası çok. İkisinin de birbirinden büyük hataları var.
Tabii. Ya konuşsanıza kardeşim değil mi?
Yani
Yani bir konuşun.
Abi konuşmaya gerek de yok ki.
İşte bunu hep
Samet'i rahatsız eden kimse yok. Topa Samet gidiyor. Altay sen bunu görmüyor musun? Niye çıkıyorsun kaleden? A çok rahat Samet.
çok doğru.
Madem gör görüyorsun, hadi çıktın, hadi gör. Belki bana bırak dedim, bilmiyorum. Ama Samet de ya abi sen de mi görmüyorsun? Yanında a kaleci geliyor. Kaleciye pası. Hiçbir gö göz de mi yok yani? Topa sadece topa mı bakıyorsunuz yani? Topa bakıyorsanız yandınız zaten sadece yani.
Yani e, bu da e, mental açıdan Mert takımın hazır olmadığını gösteriyor bana.
Çeyrek kontrolü yok.
Böyle bir gol yemez milli takım. Yani yememeli daha doğrusu.
Abi zaten ideal ikili değil yani senin ideal ikilin. Bu çok netti ve ya Serdar Saatçı'yı dört günlüğüne çağırdın, dört gün sonra gönderdin.
Tamam. Sakatlık etkiledi ama.
Niye çağırdın o zaman bu çocuğu milli takımı kadrosuna mesela?
Evet.
Yani, eee, veya işte bakıyorum
Ahmet Can'ı hiç düşünmüyor. Yani.
Ahmet Can gelecek maçta mecbur oynatacak şimdi. Mecbur oynatacak.
Ya Kaan'ı çekecek oraya dediğin gibi ya Ahmet Can'ı.
Abdülkerim sakat çünkü. Abdülkerim cezalı. Samet de sakat. Hadi bakalım.
Evet.
Yani Samet de bu arada bence birazcık sakatlığını kolu yani bana göre kaçtı abi. Yani ben biraz öyle hissettim. Bilmiyorum sen ne diyorsun ama.
Ya e, bir kere golden sonra çok çöktü yani onu hissedebiliyoruz.
İhale bana kalacaktı.
Zaten
Ben bir Çekya maçı daha kaldıramam dedi. Gitti diye yorumladım ben.
bu zaman işte e, Merih ve Ahmet Can'la başlayacağız ya da dediğin gibi Merih Kaan'la başlayacağız. Belki de daha iyi olacak, bilemiyorum. Ama e, şu var yani hocanın
Merih de kötü. Ben keşke Ahmetcan ve Kaan'la başlasa.
yani Merih de kötü tabii yani Merih'in zaten performansı çıkıyor da.
Ama Merih'e de çok güveniyor. Sürekli Merih'i atıyor oyuna.
Evet. Ya hocanın e, bilmiyorum yani iyi durumda değil hocanın form düzeyi. Hocalar da form, formda olmak zorunda hep söylerim. Hocanın form düzeyi hiç iyi değil. E, yani gidişat çok olumlu değil. Yani bu gruptan çıkıp çıkmamak önemli değil. Zaten Türkiye'nin ölüsünün çıkması gereken bir grup. Meri hep söylüyoruz yani Çekya Gürcistan maçında izledik. Yani şu iki takımı geçemiyorsak zaten konuşmamızın anlamı yok. Açık ve net.
Abi bugün bile Kaan Ayhan stopere geçebilirdi, sağ beke geçebilirdi. Geriden oyun kuramıyorsun, rakibin sana basıyor, hatalar silsilesi.
Evet.
En azından ikinci yarıda şu hamleyi yap. Salih Özcan'ı at orta sahaya. Salih Özcan
Ya Yusuf Yazıcı'ya gerek var mıydı sence yani kırk beşte?
Yok abi, Salih Özcan niye oynamıyor şu takımda?
Yusuf Yazıcı'dan önce girmesi gerektiğini düşünmüyorum.
Ya Salih Özcan niye oynamıyor? Yani açıkçası ben anlamlandıramıyorum. Uluslararası organizasyon tecrübesi de daha fazla.
Ben de anlayamıyorum. Ben
Yani, eee, Kaan Ayhan savunmada kullan. Daha yani ihtiyacın var yani. Çok gelecek adına da umut vermiyorlar. İşin kötü oraya. Yoksa dediğimiz gibi Portekiz'e yenilirsin yani.
çok üzücü.
O bir şey değil de.
Yani yenilmek var, yenilmek var. Yani böyle değil ama. Böyle yenilince ya insan ya biz dakika altmıştan sonra maçı izlerken hepimiz, sen de öylesindir, bilgisayara, televizyona baktık. Yani böyle olmamalı milli maç. Ya Portekiz tamam iyi kadro ama Portekiz de böyle hani e, vurup kırmıyor yani.
Abi
Ya bir Almanya ya da bir İspanya değil şu anki form düzeyi olarak Portekiz.
Ya geçişi hesaplamışsın.
Değil mi? Hepimiz
Geçiş hücumu hesaplamışsın yapayım diye ama topu ayağına alan herkes pasa verene kadar bir iki üç saniye vakit geçiriyor. Adamlar da basıp alıyor.
ya e,
E, böyle geçiş olmaz ki. Senin takımında topu hızlı yönetecek, topu yavaş
Mert Barış, Barış'ı forvete koyuyor. E, Barış forvette oynuyor Mert ve e, ceza sahası içinde topla buluşması en son seksenlerde falan sıfırdı yani. Böyle bu kadar başarısız bir durum olamaz yani. E, pozisyonumuz yok doğru düzgün. Bu bir yani bu e, ya şimdi biz burada turu geçtik diyelim.
Topu oralara atacak adam yoktu abi sahada.
Hollanda ya da Fransa ile eşleştik.
Yani o takımda topu ileri atacak, ııı, pas trafiğini yönetecek adam yoktu. Yani bu olmazsa kaleye geçişi yapamazsın zaten yani.
Yok yok.
E, o zaman geçiş yapmanın da bir anlamı
Çok büyük hayal kırıklığı ya bugün. Bugün gerçekten çok büyük hayal kırıklığı. Yani biraz e, tabii e, tabiri caizse gaza gelmeyi çok seven bir e, Türk insan çok çabuk gaza geliyor. Gürcistan maçı biraz da yanılttı. Biz bu maçtan hani çok iddialıydık. Baktım mesela Kalamış'ta biliyorsun açık havada e, maçı yayınlıyorlar e, belediye olarak. İnanılmaz bir trafik vardı Mert yani orada. Yani insanlar böyle bir e, tabiri caizse gaza gelmişti. E, bugün çok güzel gazımız alındı. Gerçeklerle yüzleştik. Yani e, bu turu geçebiliriz ama Hollanda ya da Fransa ile oynayacağımızı düşünürsek e, net favori diğer takım olacak.
Ya üçüncü olmak lazım. Yani en iyi üçüncü olabilirsek daha iyi ama şu tabloda en iyi üçüncülük de zor çünkü averaj eksi üçe eksilere indi.
Bence de.
Averaj eksi E, Çekya'ya yenilme lüksümüz yok.
Evet, üç tane yenildi. Yani
Çekya'ya yenilirsek üçüncü olma yani kötü bir üçüncü oluruz yani. Gruptan da çıkamayabiliriz ama üçüncü olsak şansımız daha fazla.
zor olur. Evet.
İkinci olduğun an Fransa falan geliyor. İşin çok daha zor.
Yani şu an Fransa da bence e, benim şu an hayal kırıklıklarımdan biri, açık ve net söyleyeyim şu ana kadar.
Yani,
Ama Fransa bizi mantıken ağır favori. Hollanda'da beklentime göre özellikle savunma alanında Mert daha iyi durumda. Ben daha savruk bir e, savunma takımı bekliyordum Hollanda'dan. E, hücumda üretkenlikte sıkıntı var ama herhalde sen de benimle hemfikirsindir. Bize karşı favori o, yani Hollanda ile oynarken Hollanda olur. Açık ve net söyleyelim yani.
yani işimiz zor bakalım abi. Peki e, Gürcistan Çekya maçı hakkında ne düşünüyorsun? Maçla ilgili ekleyeceğin bir şey yoksa çekişmeli geçti. Gürcistan da zorladı Çekya'yı bayağı. E, keyifli de mücadeleydi. İkinci yarı ağırlığını koydu Gürcüler. E, birer puanı paylaştılar. Son maça bıraktılar her şeyi. E, ne düşünüyorsun ki bizim son maçımızda çok etkileyecek şu anki durum.
Yani tabii tabii. Açıkçası ben Çekya'nın kazanacağını düşünüyorum. Ama tabii maç gelişiminde de öyle e, Gürcistan'la Çekya arasında çok büyük dağlar kadar fark yok. Hatta Şaba Lobjanidze eski Hatayspor Ankara güçlü oyuncu son dakikada o golü atsa şu an çok sıkıntıdaydık. Çünkü Mert şimdi e, bir liderliği garantileyen bir Portekiz bence var artık. Gürcistan maçına nasıl bir on bir ile çıkacak bilmiyoruz. Zaten Leao cezalı, Leao olmayacak. Belki Ronaldo dinlenecek, işte belki Bruno dinlenecek, belki Pepe dinlenecek, değil mi? O zaman da Gürcistan'ın da kazanma şansı olabilir. Yani o yüzden e, Gürcistan Allah'tan kazanmadı. Orada bir şansımız var. E, Çekya bildiğimiz top oynuyor. Yani Çekya e, kendi normlarında bana göre şu ana kadar iki maçta ortalama performans sergiledi. Beklediğim performans. Gürcistan ama benim beklediğimden daha iyi bir performans sergiledi bugün. E, yani iki takımın da bize aslında hiç rakip olamaması lazım. Bakalım son maçı göreceğiz zaten. Ee, yani bizim şu kadar kötü, o kadar kötü durum, hani eleştiriyoruz, yerden yere vuruyoruz. Ama gene de bence Çekya'dan iyi takımız ve yenmeliyiz açıkçası.
Tabii abi artık Arda'nın, Kenan'ın yedek oynama lüksü yok yedek oturmaya. İşte savunmada e, farklı e, ısrarlarda gerek yok yani veya işte oyuncuları kulübede oturtmaya gerek yok artık bunları görmek lazım.
Ya gerçekten
Yoksa işler kolay olmayacak. Bakalım.
yok, o kolay olmaz. Hocanın e, kendi dediği diğer olayları kafasında bitirip en iyi kadroyu, en iyi oyuncuları sahaya çıkarması lazım. Çünkü Di- diğer türlü çok ağır sıkıntı yaşarız yani.
Ee, Belçika'ya geçelim abi. Romanya sürpriz yapmıştı ilk maçlarda Ukrayna'yı rahat geçerek e, üç sıfırla ama Belçika karşısında istediklerini bulamadılar. Belçika turnuvaya bir silkelendiler bu maçla birlikte.
Evet.
E, Tielemans'ın maçın başındaki golü muhtemelen ekstra moral oldu. Romanya'yı yıktı, Belçika'yı bir kendine getirdi.
Aynen.
İlk maçta yedekti Tielemans. İki, ardından Lukaku yine offside'e takıldı ama e, Kevin De Bruyne baktı e, işler sallantıya gidiyor. Romanya kaçırmaya başladı pozisyonları. Kendi e, bitirdi pozisyonu ve farkı ikiye çıkardı ve üç puanı ülkesine kazandırdı ve grupta herkes üç puana çıktı. Garip bir grup oldu. E, sen ne diyorsun bu mücadeleye?
Evet, çok ilginç bir grup oldu. Her takım üç puanda Mert. E, açıkçası bugün Ukrayna'nın yenmesini de çok beklemiyordum. Beraberlik maçı bekliyorduk. Daha doğrusu e, dünkü maç. E, şimdi üç üç üç. E, burada beklediğim bir skor. Belçika ilk maçta evet çok büyük bir sürpriz olarak yenildi ama maçın başında dediğin gibi Tielemans'ın golü biraz onları rahatlattı ama ikinci yarı e, De Bruyne, De Bruyne'nin golü gelene kadar bayağı da bir sıkıntı yaşadı. Belçika pozisyonlar da buldu Romanya. Ben bir şekilde Belçika'nın lider çıkacağını düşünüyorum kazanıp. E, Ama grupta kim sonuncu olur, kim ikinci olur tam emin değilim. E, ama burada en iyi üçüncü çıkabilir mi? Bakacağız. Yani e, üçüncülerden biri buradan çıkabilir gibi geliyor. Çünkü üç puan, biri dört yapabilir. E, bakacağız oraya. E, ama ben hala Belçika bu kadro yapısıyla çok da ileriye gidemez gibi geliyor bana Mert. Sen daha ne düşünüyorsun bilmiyorum ama beklentimin altında bir Belçika var iki maçtır.
Kesinlikle katılıyorum abi. Yani e, bana göre hep uzun zamandır yaşlanmış bir e, jenerasyonu e, dibini sıyırmaya çalışıyorlar altın jenerasyon dedikçe ama hani araya hadi bu sezon ilk defa hani Doku, Openda gibi gençleri kattılar.
Dokun.
E, biraz gençleştirmeye gittiler ama yine de e, işleri çok kolay değil. Gruptan çıkarlar muhtemelen ama e, yani çok yukarıya çıkabilirler mi? Ben zannetmiyorum bu e, jenerasyon.
Ben de zannetmiyorum.
Ömrünü tamamladı artık bu kadro. Yani e, ya Hırvatistan gibi yavaş yavaş farklı ülkelerin çıktığı zamanlar olacak. Hırvatistan, Belçika gibi kadrolar artık yavaş yavaş yenilenecek kadar böyle.
Değil mi? Düşüşe geçecek gibi hissediyorum.
Yani işleri çok tatlı değil gibi duruyor. Ee, yarınki maçları sorayım sana istiyorsan. Almanya, İsviçre, e, Almanya, İsviçre, İskoçya, Macaristan maçları var.
Tabii, tabii.
Ne düşünüyorsun? Aynı saatte oynanacak onda mücadeleler.
Evet. En sevdiğim böyle aynı anda oynayıp bir de belirsiz de Almanya zaten çıktı. Almanya'nın nasıl bir kadroyla çıkacağını tabii görünce net daha net konuşabiliriz ama Almanya ve İspanya şu an biraz daha farklı duruyor diğer takımlara göre açıkçası. Tabii ki maçın favorisi. E, diğer tarafta da e, ya İskoçlar ne yapacağı belli değil. Tamam, Almanya maçında çok eleştirdik ama diğer maçta fena performans sergilemediler. Ya Almanya bir çıkacak zaten çıktı da e, ikinci ve üçüncüyü tam hala kestiremiyoruz Mert. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Yani daha tam böyle maçlarda böyle gitgelli skorlar olabilir. doksan dakika heyecanlı geçecek yani.
Bu Yani İsviçre Almanya ile oynamasaydı daha bir avantajlıydı tabii ama e, işte Almanya muhtemelen biraz rotasyona gidebilir.
Değil mi? Yapar.
Nasılsa çıkıyoruz gibi. E, rotasyon belki İsviçre'ye bir şans doğurabilir. İsviçre de böyle beklenmedik zamanlarda iyi bir performans koyabiliyor. Ee, ama yani İskoçya Macaristan maçı biraz belirleyici olacak. Şimdi Macaristan'ın puanı yok. Ee, İs- İskoçya'nın bir puanı var.
Yok sıfır.
Ee, İsviçre'nin dört puanı var. Yani dolayısıyla en iyi üçüncülük için aslında önemli maçlardan biri olacak ama İskoçya'nın en iyi üçüncülük şansı da çok kolay değil. Çünkü Almanlardan fark yedikleri için avarajları da e, iyi değil. Yani bir yandan baktığımızda
Ama dört yaparsalar Mert, e, şansları olabilir. Yani çünkü üçte kalan takımlar olabilir diğer gruplarda. En iyi üçüncüde. O yüzden e, dört yaparsa İsviçre e, bence şansı olabilir. İsviçre diyorum İskoçya şansı olabilir.
abi dört de hiç kolay değil.
Yani mesela
Macaristan'a dört gol atmak İskoçya adına. Yani dört beş gol atmak çok zor bana göre. Ee, eğer bir Almanya bir İspanya değilsen bu turnuvada. Ee, ama yani yapabilirlerse zaten helal olsun. Gitmeyi hak ediyorlardır da.
yani, e, Macaristan'ın işi çok zor artık zaten. E, Ki benim hayal kırıklığı.
Macaristan İskoçya'yı yenerse üçüncü olarak çıkabilir. Yani e, o biraz şanslara, kura, şans, fikstür, pardon, avaraj'a da bağlı.
Evet. Evet. Yani İskoçya da yenerse, dö- İskoçya da Macaristan da yenerse belki de turnuvaya devam edebilirler. O görüntü var. Çünkü diğer gruplarda ne olacağını kestiremiyoruz da. Mesela bizim grubumuzda bakalım. Ee, mesela Türkiye'nin grubunda e, Türkiye büyük ihtimalle berabere kalırsa ikinci olacak. Onun dışında Gürcistan yenemezse bizdeki üçüncü berabere bitirse Portekiz'de en iyi yani iki puanlı olacak mesela. O zaman zaten direkt elimine, eli, eli- Evet.
Tabii abi mesela hani İsviçre yenilse bile Almanya'ya şu an dört puanda zaten.
Evet.
Hani şey gelse bile İskoçya Macarları e, dört puanla eşitleniyorlar. İkili averajları eşit birer puan aldık. Bir bir berabere kaldılar.
İsviçre ikinci olur.
Genel averajda da zaten hani Alman yani İsviçre'ye fark atmadığı takdirde İsviçre iki oluyor. Yani e, İskoçya muhtemelen kazanması, berabere de kalsa e, kazansa da üçüncü olacak yani.
Evet, evet.
O biraz e, elini İs- İskoçya'nın kuvvetlendiriyor. Macarların alacağı bir riski göreceğiz gibi duruyor asıl.
Evet, evet. Bakalım. Yani ama yarın bence büyük ihtimalle Almanlar rotasyon yapar. İsviçre bir puan alabilir belki. Alamasa da çıkacak. O öbür tarafta da Macaristan'ın, yani takım olarak Macaristan daha iyi bir takım. Bakalım. Yani merak ediyorum orayı da.
Ben de merak ediyorum abi. Yarın gözler on seansına çevrilecek şimdiden. Ağzına sağlık. Sağ ol, keyifli bir program oldu. Dileriz.
Ben, ben teşekkür ederim.
Ee,
Buradan kapatmadan şunu söyleyelim. Milli takımda o an kim formdaysa onu oynatmalı Montella. İnşallah böyle devam eder. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Kapatmadan şunu söyleyeyim. Ben e, bazı oyunculara, bunlardan biri Arda Güler, yani takımı yaparken birkaç oyuncuyu direkt koyarım, ondan sonra o takıma diğer adamları serpiştiririm. O yüzden Arda Güler yorgundur falandır filandır. Bence bunlara hiç gerek yok. E, hocanın bir daha böyle bir yanlışa bu turnuva için düşeceğini zannetmiyorum. İnşallah da olmaz.
Katılıyorum abi. Zaten o aynalarda e, bu büyük turnuvalarda e, sırıtmayacak birkaç tane oyuncumuz var. Yani çok da yok. beş altı tane oyuncumuz var. Hani bunların yarısını kulübede oturtma lüksümüz de yok. Arda'dır, Kenan'dır. E, ekstra işler yapabilecek, rakibin çözemeyeceği e, özel oyuncular bunlar. Yani bu özel oyunculara güven etmek zorundasın.
Ayrıca e, hücum oyuncularımıza da bir e, en azından bizim bazı hücum oyuncularımız vardı der inşallah bundan sonra iler, ilerleyebildiğimiz ne olacaksa. Çünkü yani sadece Barış Alper'e kalamaz ya da Yusuf Yazıcı'yı oraya atamaz. Çünkü Yusuf Yazıcı zaten bu sezon orada oynamadığı yer, artı Yusuf Yazıcı'dan çok fazla şeyler beklemek de bence hayalcilik oluyor.
Katılıyorum abi. Eee, İnşallah eee, milli takımda bizim sohbetimiz gibi keyif vermeye başlar. Çekya maçı ile birlikte güzel yönde ilerler.
İnşallah, inşallah.
Ağzına sağlık tekrardan, sağ ol katıldığın için. Efendim program, programın sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Yarın maçların ardından görüşünceye dek de hoşça kalın.